Şimdi kalitesiz yağ, araçlarımız yüksek ısıya ulaştığı için yüksek ısıda kalite standartı düşerse yağlama yapamaz. Yapamayan motorda da metal metale aşınma olur. İki metalin arasında sürtünmeyi sağlayan motor yağıdır. Kalite düştükçe sürtünme daha çok ısı yaratır ve bu sebepten dolayı aracın yatakları, pistonları sarar. Herkes tabii bütçesine göre önce yağ koymak istiyor. Herkes her şeyin ucuzunda ama sonrasında da vay yandım, vay bittim falan hesaplar oluyor. Tabii ki şikayetlerimiz şunlar. Yağın niye çabuk karardı? Yağım atıyorum niye erken değiştiriyorum, niye geç değiştiriyorum? Herkesin farklı farklı şikayetleri var. En çok şikayetlerde genelde niye motorum çabuk ısınıyor veyahut da ne bileyim niye yatağım sardı? Talaş neden oluşuyor? Bu da tabii hali sürtünmeden dolayı, yağın kalitesinden dolayı oluyor. Genelde şikayetler bunlar. Motorun ömrünü kısaltıyor. İnternetten yağ getirenler oluyor. Yağı nereden aldığını bilmiyor. Bazen de yine internetlerden biz de görüyoruz. Adam merdiven altı tabir ettiğimiz varillerden bidonlara bastırmış, piyasaya sürüyor, internetten satış yapıyor. Ama alan şahıs ben aynı yağı ucuza aldım diyor. Öyle değil. Her yağın bir memlekette bir distribütörü var, bir bayisi var, bir toptancısı var. Yani eline koymuş gibi bulabileceğin bir yeri varken hiç bilmediğin hayali bir ürün alıyorsun. Taksi müşterilerim var. 600 binde gününde yağ değiştiriyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Ama bir de böyle zamanını geçiren, ya 1000 geçirdim, 3000 geçirdim, 5000 geçirdim, 150 binde araba diyor motor istiyor diyor, yağ yakıyor diyor. Yani kendine hiç pay biçmiyor.
Kötü yağlar arabaya yatak sardırır. Motoru krangını pistonla kitler. Araba yatak sarar kötü yağda. Ömrünü bayağı kısaltır yani. Yağ kanallara gitmez mesela. Araba yağlama yapmayınca her tarafını bitir, kitler kalır yatakları. İyi bakarsan yağına, suyuna, her şeyine iyi bakarsan iyi gider yani. Ama sen yağına, suyuna hiç iyi bakmazsan, kalitesiz yağlardan atarsan ömrü o kadar kısalır. Kapalı yağlardan alacak, açık yağlardan almamaları lazım. Bir araba rektifiye giriyor, 15 milyar masraf çıkar. Müşteri 300-500 liradan kaçarken 15 milyara mal olabilir.
Güzel iyi yağ kullanacak. 10 binde veya 15 binde, tamam mı? Yağlar var. 10 binde ise 10 binde değiştirmesi lazım. Şu araç hararet yapmış mesela. Piston. Hararet yapmış. Ya, dükkanın başta ismini alsa, başta ismini. Bak bu honlama yapılan, bu da yapılmayan. İzlere bak.
Bu izlerin şeyi yağ tutması için.